Merhaba sevgili ve değerli izleyicilerim. Uzun zamandır sizinle bir kutu açılışı yapmıyordum. Şimdi bugün enteresan bir kutu açılışıyla hep beraberiz. Gelin birlikte bu kutunun içerisinde ne var hem açalım hem de inceleyelim. Aydın'dan kalkmış Antalya'ya bizi ziyarete gelmiş. Buradan Ada Ticaret Kadir Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum. Ürünü incelememiz için bana gönderdi. Ben de kargo firmasından teslim aldığım şekliyle hiç açmadan sizlerle beraber açalım istedim. Ürünü açalım, hep beraber bir inceleyelim. Buyurun gelin. Şimdi açılışına bir geçelim. İhtiyacım olan bir ürün. Kendisini yavaş yavaş göstermeye başladı. Evet ve şu an ürün bizi karşıladı. Güzel paketlenmiş ikili dilsiz ahşap uşak. Şöyle bir bakalım. Kurulum ve montaj kitapçığı sanırım. Ürünün içerisinde neler olduğuna dair bir bilgilendirme sunmuşlar bize. Kitapçığında da görüldüğü gibi hem ikili hem de tekli ahşap modelleri mevcut. Çok güzel. Nesi mi çok güzel hemen söyleyeyim. İçerisinden bir tane alyan anahtarı çıkması güzel. Çünkü herhangi bir başka ekstra bir materyale gerek yok kurulum için. Kendimiz tamamen yapabileceğiz. 4 tane alyan başlı civatamız var.
Kolay bir şekilde bunlar sayesinde montajımızı gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Dilsiz uşağın ahşap olması daha henüz kurmamış olmama rağmen kalitesini belli etmekte. Şimdi şunları bir açalım. Şu emniyet yerlerini şöyle keserek bir çıkaralım. Biliyorsunuz ben daha önce de plastik bir dilsiz uşak kurulumunu yaptım ama bu beni bayağı bir yormuştu. Bunun öyle yoracağını hiç zannetmiyorum çünkü 4 tane civatayla çok kolay bir şekilde kurulumu tamamlayabileceğimize inanıyorum. Şimdi bunun bir güzel yanı da ahşap. Ahşap sağlam olur, dayanıklı olur ve uzun yıllar bize hizmet edeceğini düşünüyorum bu ürünün. Şunu şöyle yana alalım. İlk aşaması bu şekilde. Arka tarafını koyalım. Şu da arka tarafı. Şimdi bunu güzelce sıkmamız gerekiyor. Şöyle koltuğumun üzerine alacağım. Vida yerleri burada. Şöyle vidalarını yerine koyuyorum. Videonun bu kısmını hızlandırma gereği duymuyorum. Zaten 4 tane vida sıkacağız sonuçta. Bu şekilde döndürerek oturtturuyorum. Bir de şunu yapalım.
Ön tarafımız neredeyse tamam. Aynen, ön taraf tamam. Şimdi aynı işlemi bir de arkasına yapacağım. Ve son vidamızı da attığımızda kurulum tamamlanmış olacak. Yani şöyle söyleyeyim, bu kadar kolay bir kurulum sanırım başka hiçbir üründe olmaz. Evet, montajını tamamladık. Tekrar şöyle bir son kontrollerini de yapayım. Şimdi son bir işlemimiz kaldı. O da keçelerimiz içerisinden çıkan. Şöyle ayaklarının altına birer tane de keçe yapıştırdığımızda zeminde oynamayacak, kaymayacak ve sabit bir şekilde güzelce duracaktır. Keçelerimiz de yapıştı. Şu an tamam. Bence oldu. Gayet de güzel oldu. Dediğim gibi ahşabın kalitesi gerçekten kendini belli ediyor. Bir vernik kokusu geliyor. Tabii bu havasız kaldığı için bu vernik kokusu ilk başta olacaktır. Ama havalanınca bu vernik tamamen kokusunda ortadan kalkacak ve güzel vernikli bir şekilde bize hizmet sunmaya devam edecek. Tabii ki şimdi bunu kurduk. Bu şekilde bırakmayalım değil mi? Bir de incelemesini yapalım bakalım. Gerçekten sağlam mı değil mi? Şöyle pantolonumuzu alalım. Pantolonumuzu ahşap uşağımızın üzerinde yer alan pantolon katına astık.
Şöyle bir de gömleğimizi asalım. Ceketimizi üzerine koyalım. Şöyle kravatımızı da sallandıralım. Bir de işten geldik, yorgunluğumuzu attık, üzerimizi çıkardık. Pardösümüzü de şöyle koyduğumuzda daha da birçok ürünü üzerinde taşıyacaktır. Gayet başarılı, sağlam, güçlü ve kaliteli olduğuna inanıyorum. Valla çok beğendim. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Bize böyle güzel bir ürünü hazırlayıp ve bu kadar kolay bir şekilde elimize ulaştırarak montaj sağlamamıza yardımcı oldukları için ürün linklerini açıklama kısmına ekleyeceğim. İsteyenler oradan alabilirler, temin edebilirler. Firmayla iletişime geçebilirsiniz. Ben beğendim. Tavsiye de ederim. Gerçekten ederim. Hani sizlerle beraber açtık, sıfır açtık. Nedir ne değildir hiç bilmiyordum. Ama sağlam. Bir önceki aldığım ürünle kıyaslamak bile istemiyorum. Günü kurtarmak değil. Bu kalıcı bir ürün. Bize ahşabın kalitesini tamamen göstermekte ve uzun yıllar bize hizmet edeceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.